Ayşegül ne yapıyorsun anneciğim?
Şeyleri yerine diziyorum. Anne bu hangi renk?
Sen söyle hangi renk?
Mavi.
Şimdi koy onu yerine bakalım. Aferin Ayşegül çok güzel yapboz yapıyor.
Ben önce moru koyacağım.
Evet, mor senin en sevdiğin renk.
Anne moru nereye takayım?
Bilmem nereye takacaksın sence?
Morun yeri burası.
Tak o zaman. Aferin sana. Elin ağrır öyle.
Anne olmuyor.
Olur.
Düzgün koymadığın için mi?
Evet, şimdi koy düzgün. Aferin, bak çok güzel oldu, gördün mü?
Mavi buraya mı?
Bilmem nereye.
Buraya.
Evet.
Mor buraya.
Evet.
Üçgen.
Üçgen nereye?
Ben.
Üçgene şek yönünü değiştirmen gerekiyor. Evet, aferin sana.
Sonra yeniden pozitif yapalım.
Evet.
Anne niye olmuyor?
Çünkü biraz yönünü değiştirmen gerekiyor. Olmuştu az önce. Biraz çevir. Evet, oldu. Oldu. Aferin sana. Diğerlerini de tak bakalım.
Bu hangi renk anne?
Hangi renk?
Turuncu.
Evet. Koy onu da yerine.
Anne!